Amber ne?
Balinanın atığı.
Ya.
Yani ispermeçet balinası kusmu.
Balinası. Sper, sper, ispermeçet şey gibi yani S'nin başına i koyuyoruz. İspanya'ya nasıl e, şey yapıyorsak sperm whale aslında sperm balinası dediğimiz şey.
Hı hı. Ha. Peki.
Sperm balinası dememizin sebebi de kafanın içinde bir böyle yağlı mumsu doku var. Onu sperme benzetiyoruz.
Hı.
O aslında çok iyi bir şey. Mum ham maddesi. Bir zaman için ispermeçet mumu çok yaygın bir mum.
Evet.
Bu hayvanın yiyip de sindiremediği bir takım deniz canlılarını su üzerine atması, e, o sindirememe süresi içinde kusmuk da olabilir, e, mık da olabilir.
Kusmuk.
<laughs> Tam söyleyemeyeceğim yani.
Ha. Peki bunu peki bunu bundan böyle o e, amber mi çıkıyor yani bundan?
<laughs> Nereden? Bu bir e, bundan amber çıkıyor derken amber sadece parfümle ilgili bir şey değil.
Bayılıyorum ben ambere.
Yani çünkü yüzyıllar boyunca da e, gerek Osmanlı gerek Avrupa mutfaklarında çok yer bulmuş bir malzeme. Yani Marie Antoinette'in en sevdiği şey e, sıcak çikolatasının içine böyle şey trüfl rendeletir gibi amber rendeletmek.
Nedir? Baharat mı?
Tam servis öncesi böyle tam bir aromatik.
Bir de amber, ama amber hem koku hem renk.
E, hayır.
Renk.
Amber renk değil, kehribar renk. Amber aslında e, zannettiğiniz gibi kahverengi tonunda bir şey değil.
Ya ben hayır ben hayır ben
Pomza taşı gibi açık gri bir şey amber.
ama bir amber renk var e, sinemada ya da tiyatroda kullandığımız.
Amber renk dediğimiz şeyi aynı e, şey tat ve lezzette veya bitter ve acıda olduğu gibi bir tanımlama hatamız var orada.
Tanımlama, sıfat.
Kehribar aslında.
Kehribar.
Evet. Kehribar hayvansal bir ürün değil, bir fosil reçine.
Evet.
Kehribar rengi de işte turuncudan, evet turuncudan kahverengiye doğru giden bir şey, bir skala içinde hareket ediyor.
Kehribar rengine ama mesela benim e, e, şeyde tiyatro ışıklarında en çok kullandığım ve bayıldığım ve birçok tabii herkesin filtre, yani o soğuk beyazı ısıtacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela bizim kabaremizde şu anda burada kullandığımız tabii yayın ışıkları kullanıyoruz ama sahneye geçsek ve sahnede amber filtreler kullanıyoruz.
Hı hı. Değil işte o kehribar filtre.
Tamam ama onun adına amber filtre diyoruz ama.
E, ama Türkçe dışındaki dillerde kehribar kelimesi yok.
Evet.
Onun için onlar amber diyorlar.
Yok.
Onlar da kokulu olana gri amber diyorlar zaten.
Ha, peki.
Bizim öyle bir şey dememize ihtiyaç yok. Çünkü zaten kehribar ve amber diye iki tane ayrı kelimemiz var.
Evet. Ben şu anda e, e, salakça bir şey yaptım size karşı.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yani bu, e, hayır şunla yani
Yok, hayır, hayır. Hayır, çok yaygın söylenen bir şey tabii bu ya.
e, e, nasıl söyleyeyim yani bir e, şey gibi oldu. Bir kere ben bizim elektrikçiyle konuşuyordum da ona e, bir şey tarif ediyordum. O da bana o da bana ürünle karşılık veriyordu.
Vavyen.
Yani mesela diyorum ki e, işte bir e, şey ısısıyla ilgili, yani renk ısısıyla ilgili, e, Kelvin'le ilgili. Ondan sonra işte e, Kelvin'le ilgili bir şey söylüyordum. O da bana piyasadaki o Kelvin'deki bir ürünle cevap veriyordu.
Gibi yaptım. Ve ben o zaman bu elektrikçi arkadaşa biraz yüklenmiştim. Yani ben sana senin mesleğinle ilgili bilimsel bir şey söylüyorum. Sen piyasada satılan market ürünüyle cevap veriyorsun bana. Bu çok çirkin.
Ama anlaşmak mühim olan ya burada.
Keşke kendi mesleğimden anlasaydım diye şey yaptım. Şimdi size karşı benim elektrikçi gibi davrandım.
Yo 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 yo. Yo. Yo yo estağfurullah, estağfurullah.
Özür dilerim.
Olumsuz bir elektrik yok ya, merak etme.
<laughs> Peki. Bu amber, kusmuk.
<laughs>
Evet. Peki misk ne?
Bu da aslında çok ilginçtir. Misk de amber de ikisi de sadece sürülebilir kokularda kullanıldığı bilinen şeylerdir. Ama aslında bunlar ikisi de mutfakta kullanılıyor yüzyıllar boyunca. Geyiğin bir cins geyiğin, her geyiğin değil. Testislerin hemen üzerindeki kesenin ismi aslında misk ve onun içinden çıkan bir toz var ki o da o kokulu toza da misk diyoruz işte.
Miski amber derler.
Evet. Misk ve amber en en çok bilinen iki tane çok kuvvetli, koku kuvveti de çok fazladır.
Miskember derler. Evet.
Dolayısıyla çok kuvvetli de çeşni verirler şeyin içine tabağın.
Evet.
Ama bugün için mümkün değil tabii, yasak yani.
Ben hiç yemedim yani amberli
Abi yasak yani, zaten
Tabii.
miski şeyli.
imkanı yok yani. Amber serbest yani, hayvanı şey tür, tür tükendi bitti yani.
Niye yasak? Yani bu e, Sibirya misk geyiği.
Sibirya misk geyiği, Moschus moschiferus ama şey çok az. E, tür kalmadı, hayvan kalmadı yani.
Bak nasıl hemen nasıl bunları söylüyor görüyor musunuz? Mesela böyle bir böyle bir yani mesela bir adamla yemeğe çıkıyorsun.
Onu ezberledim çünkü entelektüel bir hava veriyor bana. <laughs>
Ne diyor?
Abi yeni açılıyorum bir dakika.
Ha, Moskus Moskus mu falan diyor. Böyle çok aşırı bak işte bak bak bak.
Ama ne güzel bir itirafta bulundu.
Bir de bir bu adamı düşün. Bir de sabah her akşam e, alışveriş merkezlerindeki birinde bir spor kulübünde her gün spor yapan adamı düşün.
Abi spora gelmeyin ya. Spor bir
Sporculara feci takmış
Yani bir bu bir o
sistem
vaziyet.
şimdi.
sorunu yapmayın.
Peki. Şimdi bir çocuk gibi bir şey sormak istiyorum.
Estağfurullah.
Neden bu en az bulunan, en güzel kokan ya da en tatlı olan şeyler hep böyle kusmuk, <laughs> testisin üzerindeki bez falan. Niye mesela hiçbiri böyle mesela işte e, beyinden gelen bir gözyaşı falan gibi değil de hep böyle adresler var.
Ya öyle değil ama bitkilere baktığınız zaman da çiçekler var mesela.
Ah,
Şey gibi çok güzel kokuyorlar ve onlarda da böyle bir kusmukluk veya testislik bir durum da yok yani.
tabii. Evet, mesela lavanta bayılırım.
Lavanta, işte ne bileyim gül, leylak, hepsi kokuyorlar.
Dondurmasına.
Peki.
Ee, şeyi söylemek isterim burada, amber ve miskten bahsedip ikisinin de hem parfümlerde hem mutfakta kullanıldığını söyledikten sonra, yani benim inancım şu ki e, bu ikisi aslında çok şey ayrı disiplinler değiller. Aynı ham maddelerden tarih boyunca beslenmişler e, ve aynı duyuya hitap ediyorlar. Sadece arada küçük bir ayrım, işte bir kısmı tabakta tasarlanıyor, bir kısmı şişenin içinde tasarlanıyor. Yoksa kaynak ve gittiği yer olarak aynı olduğunu düşünüyorum hep. Tarih boyunca miskin ve amberin de şeyde mutfakta kullanıldığını düşünürsek.
E, şu şeyi bir telaffuzu bir daha söyle. Ben de bazı masalarda falan oturduğumda. <laughs> Mosku, Moskus,
Size.
Moschus moschiferus.
Moskus,
Moschus moschiferus.
M O S C H I F E R U S.
C H U yok yok. Evet, Mosiferus, bravo.
Mosiferus.
Moschus moschiferus.
Ee,
Moskus kelimesi Sanskritçe muşkastan geliyor. Muşkas da testis demek. Oradan işte mask, müsk, misk, mis.
Yani billur.
Evet, evet.
billur efendim. Ama e, neden billur diyelim ki? <laughs> Moskus Mosiferus.
Moskus.
E, mo, canım bakar mısın?
Daha havalı.
E, Moskus Mosiferus desek daha tatlı değil mi?
Gaius Julius nerede falan diye. <laughs>
Evet. Şimdi biraz e, memleket sofralarına doğru e, gidelim istiyorum. İlk başta hemen mercimek çorbasını e, sormak istiyorum. Bu konuda bir kişisel kampanyam var. Tek kişi bu kampanyayı yapıyorum. Kimsenin katılmasını istemiyorum. Hemen e, sevgili abimden başlayarak sormak istiyorum. Bu mercimek çorbasına un konulması lazım mı?
Yani ben çok taraftar değilim ama e, genelleme yaparsak e, koyuyorlar. Özellikle e, esnaf lokantalarında.
Esnaf lokantası diye o güzel kavramı bunlara...
E, en sevdiğim lokantalardır. Türk mutfağını e, yaşatan şeydir.
Evet.
Benim hiç esnaf lokanta ama bazı aşçılar e, orada kötü niyette değil, daha bir lezzetli yapma kaygısıyla onu koyuyorlar. Daha bir koyu kıvama getirmek için.
Evet ama daha az mercimek koymak ve ton tutturamamak yüzünden unla terbiye ediyorum deyip mercimeği neredeyse e, yok edip e, un çorbası gibi bir şey içiriyorlar bize.
Yok ediyorlar. Evet, ya ben süzme bildiğimiz o güzel mercimeği üstüne biraz limon sıkarak.
Evet.